Selam millet, HTML eğitim serimizin bu videosunda sizlerle birlikte HTML'in form kısmına değineceğiz. Yani kullanıcıdan bir veri alma, bu verileri değerlendirme, veriyi eklerken ne gibi etiketlerle göstereceğimize değineceğiz. O zaman videomuza geçmeden önce intro gelsin. Projemizi açıyoruz. Şöylece. Document ismini diyelim ki form özellikleri. Şimdi formun temeli şudur. Section divimizi atalım şöyle. Ve buraya diyelim ki form. Action direkt formun içinde geldi zaten. Buraya action alt page nokta php diyoruz. Burası normalde backendçilerin işlenmesi gereken bir yer. Ama çıtırından bir bahsedelim. Form action'ın içine target, hatırlarsanız ilk videolarda bir butona bastığımızda ne zaman görüneceğini, nasıl görüneceğini aktarmıştık. Aynı şekilde burada da geçerli. Blank parent self tab. Blank diyelim bu target'ına. Ayrıca autocomplete diye bir özelliğimiz var. Bu da bizim yazdığımız formun ilk başta bu off'tur. Biz on yaparız bunu. On yapalım. Yan tarafta hala hiçbir şey görünmedi. Buraya diyelim ki label. Label bu arada C# formu biliyorsanız oradaki etiketleri anlatır. Bir isim veriyoruz şu an. İsim ve soy isim. Gördüğünüz gibi isim soy isim geldi. Bir aşağı iniyoruz. Hatta önce ismi ayrı tutalım. İsim 2 nokta. Label'ı kapattık. Input diyoruz. Her şey input'la başlıyor zaten. Input text'le başlayacağız. Bir kutu geldi gördüğünüz gibi ve bunun içinde bir şeyler yazma imkanımız oluştu. Şunu söylemeyi unutmuşum. Form kısmında metot da yapıyoruz. Şu kısmı silelim. Yani şu anlık bir işimize yaramayacak. Geldik metot diyelim. Bizden 3 tane değer isteniyor. Genelde biz bunların ikisini kullanıyoruz. Get ve post şeklinde. Get dediğimiz şey bir veri gönderiyor ama bu veriyi gönderirken 2048 char sınırı var. Ve önemli verileri bu şekilde aktaramazsınız. Mesela şirketinizin ana bilgisayarındaki şifreyi, ne bileyim, ürünlerinizi tutacak bir stok şeyinin şifresini bu şekilde gönderemezsiniz veya önemli bilgileri aklınıza gelecek. Nelerde kullanılabilir? Yer işareti verirken mesela biz YouTube'u ya da bu sayfayı kontrolde yapıp yer işareti eklediğimiz zaman bu kısımda yazacak form özelliklerini, yani form girdilerini ekleyebiliriz. Get burada kullanılıyor. Aynı şekilde post da biraz daha böyle önemli veriler ve büyük verilerde kullanılıyor. Get'e nazaran çok daha güvenli postlu bir işlem yapmak. Ya bunu da nasıl örnek veririm derseniz W3 Schools'a geldik. Bunun mesela get post kısmına gelecek olursak Şöyle geleyim ben. Mesela burada demiş. Get'e tıklayalım. İşte John Doe, John Doe şeklinde. Geri geldik. Post'a tıklayalım. Bu da aynı John Doe. Bu da aynı şekilde John Doe. Bunların arasındaki fark görünürde yok ama dediğim gibi Post'ta büyük verileri güvenli bir şekilde gönderirsiniz. Get'le de daha böyle angarya işleri, minik işleri göndermek için kullanabilirsiniz. Bu genelde backend kısmındaki olaylar olduğu için çok detaya girmek istemiyorum ve devam edelim. Şimdi şunu şöyle aldık. Input type text. Name'imiz ne olsun? F name olsun. Bu ne olacak? Bizim isim değerimizi alacak. İşte buraya Ümit dersek zaten öyle bir şey olmadığı için görmeyecek. Enter'a basmayacağız. Şimdiki aklımızda kalması gereken bu. İsmi yazdık. Soy ismi de verelim. İşte soy isim. Ya bunları böyle yapmak yerine şu şekilde yapsak daha mantıklı olacak bu arada. Şu kısmı kestim. Div açtım. Bunun içine ekledim. Aynı şekilde buraya bir div açtım. Ve bu ikisinin arasına bir BR attım. Text kısmı bu kadardı. Kullanıcıdan bir sözlü veri alıyoruz ve bunu aktarıyoruz. Div açarak devam edelim yine. Şimdi burada ne varmış? Radyo buton. Seçim yapıyoruz aslında burada. Input radyo diyelim. Bunun name'ine de f gender diyelim. ID'si kalsın. Şu an ID'lerle bir işimiz yok. Ve seçenek kısmına value diyoruz. Yani değerin ne senin? Bu male olsun mesela. Ve bunun label'ına ne için? Male için. Yani male değeri adına bunu alıyoruz. Buraya erkek diyelim. Tabii bu böyle olmadı. Hani biraz daha böyle tatlı görünmesi adına. Şuraya ne diyelim? H3 cinsiyet diyelim şöyle. Bunları sonradan düzenlemeyi göreceğiz. Acele etmeyelim. Şu kısma da geldim. H3, H3 veya ad soyad diyelim şöyle. Ad soyad, isim soyisim, cinsiyet, erkek, kadın ve diğer yapalım bunları da. F gender, male'i female yapalım ve şurayı da other yapalım. Erkek, kadın ve diğer seçeneklerimiz. Tıklayınca onu seçiyor. Zaten anlamışsınızdır. Cinsiyeti verdik. Başka BR atalım. Divimize ekleyelim.
Bu kısımda ne olsun? Checkbox olsun. Checkbox dediğimiz ne diyelim, bir araba seç olsun senaryomuzda. H3 araba ya da hobi olsun. Hobi seç. Aşağı geldik. Input checkbox. F hobi diyelim. Hobi. Aynı şekilde value'su nasıl bir value olsun? Gitar olsun mesela. Label gitar. Gitar çalmak. Gitar çalmak, film izlemek, kitap okumak. Yine klasik şeyler. Kitap okumayı da kitap şeklinde belirtirsek insan gibi bunu dolduralım. Hani <laughs> normal bir şekilde yani. Rita ASD erkek, gitar çalmak, yani filmde kitap diyelim. Select varmış. Onu nereye yapalım? Şuraya yapalım. BR div cinsiyet, hobi, bir insandan başka ne istenir? Eğitim durumu. H3 eğitim durumu diyelim şöyle. Div eğitim durumuna select. Burada input kullanmıyoruz bu arada. Education şeyinden. Select open. Select'i verdik. Şimdi seçeneklere geçiyoruz. Option. Option birimiz mesela ne diyelim, ne diyelim? İlk diyelim şöyle. İlk, orta, ilk yok. Ortaokul, lise, üniversite, doktora olsun. İlk, orta, pardon. Ortaokul, lise, üni ve son olarak doktora. Ha bir de işsiz ekleyelim ya. İşsiz. Hiçbiri diyelim. İçlerini dolduralım. Orta okul, lise mezunu, üniversite mezunu, doktora mezunu, hayat okulu mezunu mesela. Hiçbiri. Geldik ortaokul butonuna tıkladığımız anda bizim bu değerlerimiz buraya gelecektir ve buradan seçtiğimizde onu seçtiğimiz değer olarak gösterecektir. Mesela geldim. İlk başta bu nasıl görünüyor? Ortaokul görünüyor değil mi? Ben bunu değiştirebiliyor muyum? Geldim Üni'yi seçmek istiyorum mesela. Selected. İlk açıldığı anda üniversite mezunu seçiyor. Hatta bunu hiçbiri yapalım en başta. Daha gerçekçi olsun.
Eğitim durumu hiçbiri. Tıkladığım zaman üniversite mezunu, üniversite mezunu. Ve diyelim ki buraya div input. Burada aslında bir sürü buton var. Yani checkbox'ı işte color, date, date time, color'a geldik mesela. Renk seçmenizi istiyor. Onun dışında input, date time, işte email gir, onun dışında dosya ekle, password ekle, birçok şey var. İşte mesela range neydi? Senden belli bir değer girmeni istiyor. Bu ileride çok işimize yarayacak. Hani bu tür uygulamalar yapacaksak. Onun dışında hani bunların hepsini baştan sona anlatamam. Zaten siz de anlayamazsınız. Aklınızda tutamazsınız yani. O yüzden ihtiyacımız oldukça belli sitelerden bunların nasıl çalıştığını hatırlayıp o şekilde devam etmek daha mantıklı geliyor bana. O yüzden direkt sonuca odaklanalım. Input button. Seni aşağı alayım ben kanka. Input button'ın içine type'ı submit olsun. Value'su da submit olsun aynı şekilde. Value yazdığım şey direkt submit oluyor. Ya bu, şu an Türkçe kullanıyoruz, o yüzden formu gönder dersek direkt bizim burada yazdığımız değerleri göndermeyecektir. Hatta bir deneyelim şöyle. Böyle bir dosya bulunamadı diyecek çok büyük ihtimalle. İsim Rita ASD, erkek, film izlemek, kitap okumak, hiçbiri. Üniversite mezunu. Formu gönder. Bunlar bir bilgi belli bir şekilde depolandı ama o istediğimiz yere gitmedi. Çünkü hani PHP kısmında olacak şeyler bunlar. Ben burada istiyorum ki isim, cinsiyet zorunlu olsun ve eğitim durumu. Hatta şöyle biraz ileri gidelim. Diyelim ki ismini doğru girip cinsiyetini doğru kodlayıp bu iki işlemi yapan bir insanın eğitim durumu nedir? Böyle bir sorgu oluşturduk diyelim ki kendimizce. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? Kardeşim sen soyadı ve hobi girmesen de olur ama isim, cinsiyet, eğitim durumu zorunlu olacak. O zaman geldik. E, isim label for değil de input. Input'un sonuna dedik ki required. Yani bu olması zorunlu. Bu olmadan geçirme dedik. Bakalım şu an ismi girmedim, soy ismi girdim, kadın dedik, gitar çalmak dedik. Hiçbiri dedim ve formu gönder. Aa, ne diyor? Lütfen bu alanı doldurun. Burayı doldurmadan geçemez. Doldurduk. Şey niye istemedi derseniz zaten seçtik yani. Tekrar bir girelim. İsim.
Select option zaten seçili olduğu için, hani standart olarak belli bir düzeyde olduğu için bunu seçtirmeden required demedik, işte burayı seçmen lazım. Direkt bizi hiçbiri olarak aldı. Orasını da söyledik. Başka şurayı bir deneyelim. 3 kısma bir required girelim. Hepsini mi isteyecek acaba? Erkek. İşte Asaf. Yok, böyle geçirdi. Demek ki grubun başındaki hepsini yazınca içinden seçtiğimiz biri required oluyor ve o seçtiğimiz geçerli info olarak aktarılıyor diyebiliriz. Kapattık bu kısmı. Required o işe yarıyordu. Input type'ımız da password olsun. Gördüğünüz gibi direkt sansür atıyor. Bizim yazdığımız şeyler görünmüyor. Ayrıca mesela ben soy ismi girmelerini istemiyorum. Hani böyle bir infoya ihtiyacım yok. Geldik. Soy isim label'ın altındaki input text'e geldik ve dedik ki kardeşim burası disabled. Burası kapandı yani. Buraya istesen de tıklayamıyorsun. Evet. Aa, önemli bir şey unutmuşuz. Çok tatlı bir şey unutmuşuz. Ayıp etmişiz. Şimdi biz burada karma karışık bir şekilde ad soyad, cinsiyet, hobi seç ve eğitim durumu yaptık ya. Ya ben istiyorum ki bunlar biraz daha böyle düzenli dursun. Ne yapacağız? Formun en üstüne geliyorum. Ve diyorum ki güzel kardeşim benim. Fieldset. Fieldset'in içine legend diyoruz. Gördüğünüz gibi kapsayıcı bir şey oldu. Legend'ın içine iletişim formu diyelim. Ya da işte anket formu. Anket formunun içi niye boş? Çünkü biz bunu doldurmadık. En üstten başlayarak formun hepsini seçiyorum. Kestim bunu. Legend'ın içine aldım. Gördüğünüz gibi bizim bu formumuz bir legend oldu. Yani C Sharp form'daki group box olarak düşünebilirsiniz bunu. Bunu bunun içine aldık ve iç içe alma şeklinde devam edebiliriz. Evet, bu şekilde bir formu genel olarak şöyle bir görmüş olduk. Hani nereden başlıyor, nereden bitiyor, çerçeveleri neresi falan. Bundan sonraki videoda HTML'in artık yavaş yavaş sonuna geldik. Hatta tam ekran geçeyim. Belli ipuçları vereceğim. Bir şeyi nasıl daha kolay yapacağınız hakkında bilgiler vereceğim. Araştırma yapmayı, Visual Studio'daki bütün bu kısa yolları falan vereceğim. Böylece HTML eğitim serimizi bitirmiş olacağız. Ondan sonra direkt zaman kaybetmeden CSS'e geçeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.